Temel katına inmeyen S altı kolonuna mesnet tanımlamak için öncelikle bu kolonun tanımlı olduğu ikinci kata geçiyoruz. İkinci kata geçmek için yapı ağacında kat başlığına çift tıklamamız yeterlidir. Kolona mesnet atamadan önce eleman menüsünden mesnet tipleri tanımı diyerek mesnet tipleri menüsünü yüklüyoruz. Burada projede yer alan tüm mesnetleri görebiliriz. Varsayılan mesnet kat sıfır birde bulunan tüm düşey elemanlara ankastre mesnet tanımlamaktadır. Kat sıfır bir dışında bulunan diğer düşey elemanlar ise mesnet tanımı yapılmadan kullanılmaktadır. Yeni bir mesnet eklemek için yeni ekle düğmesine basıyoruz ve ismini yay şeklinde düzelterek serbestlik derecelerini ayarlamaya geçiyoruz. üç boyutlu çözümde her bir düğüm noktasında altı adet serbestlik derecesi bulunmaktadır. Bunlardan üçü X, Y ve Z eksenlerinde ötelenme, diğer üçü ise X, Y ve Z eksenleri etrafında dönme şeklindedir. Z ötelenmesini serbest bırakarak elli bin ton bölü metre yay sabitine sahip bir elastik yay sabiti tanımlıyorum. Daha sonra kalıp planında kolon elemanını seçerek özelliklerine giriyorum ve üç D sayfasında mesnet tipleri bölümündeki listeden yeni tanımlamış olduğum yay elemanını seçerek güncelle düğmesine basıyorum. Artık bu eleman altında bir yay mesnetle, e, mesnetlenmiş durumdadır. Elemanın ipucu penceresine baktığımızda mesnetinin yay olduğunu da, e, görebiliriz.